Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Vivo telefon NFC kimlik okutma nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte Vivo telefon NFC kimlik kartınızı telefon arka bölümünde yer alan NFC antenin bulunduğu yere okutun. Kimliğinizi okutmak istiyorsanız NFC özelliğinin yeni kimlik kartlarda bulunduğunu sizlere söyleyelim. Kimlik kartınızı Vivo telefonun NFC arka yüzündeki anten kısmına doğru okutarak kimliğinizi sisteme okutabilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle takipçilerimizle birlikte Vivo telefon NFC kimlik okutma nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.